Ay, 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 karalı kervan, arasam dünyayı, ah, bulunmaz derman oy.
Çok var ol.
Kaderim köküme okudu ferman, hangisinin başucunda yanayım? Kaderim köküme okudu ferman, hangisinin başucunda yanayım? Anam gitti yetişemem göçüne. Anam gitti yetişemem göçüne. Ah, kına yakmış perçeyi yine saçına vay. Bunda küçük yavruların suçu ne ay? Hangisinin başucunda yanayım? Bunda küçük yavruların suçu ne? Ah, hangisinin başucunda yanayım?
Var ol.
Arabanın göğsünü kırdı kardeş, hastaneye kaldırdılar.
Of of.